Kumandan Mirza Beyoğlu.
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız.
İşkenceci köpekler hesap verecek.
İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek.
Ne zindan korkusu, ne ölüm duygusu.
Ne zindan korkusu, ne ölüm duygusu, ne zindan korkusu, ne ölüm duygusu.
Ne zindan korkusu,
ne ölüm duygusu.
Yaşasın başyücelik devleti mücadelemiz.
Yaşasın başyücelik devleti mücadelemiz. Yaşasın başyücelik devleti mücadelemiz. Yaşasın başyücelik devleti mücadelemiz.
Her şey Allah için.
Her şey Allah için. Her şey Allah için. Her şey Allah için. Her şey Allah için.
Kumandan canımız feda olsun kanımız.
Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız.
İstikbal İslam'ın, istiklal İslam'ın.
İstikbal İslam'ın, istiklal İslam'ın, istikbal İslam'ın, iktidar İslam'ın, istikbal İslam'ın, iktidar İslam'ın.
Telegramcı köpekler hesap verecek.
Telegramcı köpekler hesap verecek. Telegramcı köpekler hesap verecek. Telegramcı köpekler hesap verecek.
Telegramcı köpekler.
Allah, peygamber, Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, peygamber, Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, peygamber, Allahsız köpekler.
Vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, Peygamber, Allahsız köpekler. Vatan sizden ne bekler?
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Katil Tayyip! Katil Tayyip!
Katil Tayyip! Katil Tayyip! Katil Tayyip! Katil Tayyip!
Katil Tayyip!
İşkenceye son, Salih Mirzabeyoğlu'na özgürlük. Sevgili misafirler, bugün burada bundan tam on beş Ramazan önce yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde yirmi sekiz Şubatçı çete tarafından esir edilip sadece düşündüğü ve Batı emperyalizmine karşı bir dünya görüşü ortaya koyduğu için fikirlerinden dolayı idama mahkum edilen fikir ve aksiyon adamı Salih Mirzabeyoğlu'na olan desteğimizi haykırmak için buradayız. Salih Mirzabeyoğlu kendisini mahkum eden yirmi sekiz Şubatçı çetenin bile yeltene, yeltenemeyeceği bir şekilde ve kanun geriye yürütülerek adı Adalet ve Kalkınma Partisi olan bir iktidar döneminde dört metrekarelik hücreye konuldu. Kendini Müslüman olarak pazarlayan bu iktidar döneminde kırk santime yetmiş santimlik bir boşlukta namaz kılmaya mecbur bırakıldı. yirmi sekiz Şubatçılarla hesaplaşma iddiasındaki A K P iktidarı milletimize sus payı olarak bir kısım zevatı içeri aldı. Bir yandan yasa dışı yirmi sekiz Şubat darbesiyle mücadele ettiği propagandasını yapan iktidar, yasa dışı yirmi sekiz Şubat yargılamalarının iptal edilmesi çağrılarına hep kulak tıkadı. Yani güya zulmü başlatanları içeri tıktı ama kendisi bizzat o zulmü sürmesine göz yummaya devam ediyor.
Neoliberal A K P iktidarı, fikir ve aksiyon adamı Salih Mirzabeyoğlu'na idam cezası veren İsrailci ve Atlantik ötesi yirmi sekiz Şubatçı çetenin uygulamalarını aynen devam ettiren bir iktidar olarak tarihteki yerini almıştır.
Kahrolsun ılımlı Amerikan İslamcıları! Kahrolsun ılımlı Amerikan İslamcıları! Kahrolsun ılımlı Amerikan İslamcıları! Kahrolsun ılımlı Amerikan İslamcıları!
Yani Mirzabeyoğlu'na cezayı kesen yirmi sekiz Şubat çetesi, onların kestiği cezayı infaz eden de Amerikancı A K P iktidarı olmuştur. Daha önce yirmi sekiz Şubatçı çete tarafından beslenen Telegram zihin kontrol işkencecileri A K P iktidarında gittikçe azıtmışlardır. A K P on iki yıllık iktidarında bu çeteye eskisinden daha fazla göz yummaktadır.
Telegramcı köpekler hesap verecek.
Bu bağlamda Salih Mirzabeyoğlu, kapitalist küresel emperyalizme karşı bir hayat tarzı teklif ettiği için dün yirmi sekiz Şubatçı, bugün ise muhafazakar, neoliberal, yağmacı bir iktidar zihniyeti tarafından cezalandırılmaktadır. Salih Mirzabeyoğlu'na sahip çıkmak, bütün dünyayı ele geçirmiş olan yağmacı, küresel kapitalizme ve onun işbirlikçisi iktidar, iktidarlara karşı meydan okumak demektir. Salih Mirzabeyoğlu'na sahip çıkmak demek, Gezi Parkı'ndaki asırlık ağaçlardan üçüncü Boğaz Köprüsü için kesilen yüz binlerce ağaca, yemyeşil bir Türkiye'ye ve dünyaya sahip çıkmak demektir. Salih Mirzabeyoğlu'na sahip çıkmak demek, Hakkari'deki, Yozgat'taki, İzmir'deki mazlumdan başlayarak Doğu Türkistan'dan Afrika ve Latin Amerika'ya kadar bütün mazlumlara sahip çıkmak demektir. Salih Mirzabeyoğlu'na sahip çıkmak, yaşanmaya değer bir hayat içinde insanlığa yaşanabilir bir dünya sunmak demektir. Salih Mirzabeyoğlu'na sahip çıkmak, robotlaştırılan, makine, makineleştirilen insanlığa yeniden insanlığa dönüşümüne sahip çıkmak demektir. Çünkü Salih Mirzabeyoğlu bütün insanlığı robotlaştırmaya çalışan küresel emperyalist kapitalizme karşı bütün insanlık adına direnmektedir.
Batıcılar batıya, tüm iktidar İslam'a.
Bugün burada bulunarak davetimizi icabet ederek buraya kadar gelen Antikapitalist Müslümanlar Derneği üyeleri ve Devrimci İslam Gençlik İnisiyatifi olmak üzere duyarlı olan herkese teşekkür ediyoruz. Yine bu davetimize çeşitli sebeplerden dolayı icabet edemeyen ama kalbiyle burada olduklarını ifade eden C H P Milletvekili Sayın Veli Ağbaba, Fikir Adamı Sayın Fikret Başkaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi Eski İnsan Hakları Komisyonu üyesi ve siyasetçi Sayın Mehmet Bekaroğlu, yazar Sayın İhsan Eliaçık ve gazeteci yazar Sayın Nuray Mert'e teşekkür ederiz.
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşa!
Me- mesaj gönderen Fikret Başkaya, yazar Fikret Başkaya'dan mesaj. Türkiye'deki rejimin niteliği hakkında, hukuk devleti denilen ne menen bir şey olduğu hakkında, ifade özgürlüğünün nerelerde süründüğü hakkında fikir edinmek isteyen birinin Mirza Beyoğlu'na bakması yeterlidir. Öyle bir rejim ki kendi halkıyla sürekli savaş halinde ve bu alanda hiçbir olumlu gelişme emaresi de mevcut değil. Velhasıl bu rejim dahilinde haysiyetli insanlara yaşama şansı yok. O zaman yapılacak şey de belli demektir. En samimi dayanışma duygularımla Mirza Beyoğlu'nu ve hepinizi selamlıyorum. Fikret Başkaya. Profesör Doktor Mehmet Bekaroğlu. Salih Mirzabeyoğlu yirmi sekiz Şubat'ın olağanüstü koşullarında adil olmayan bir şekilde yargılanarak mahkum edilmiş ve yıllarca cezaevinde tutulmaktadır. Mirzabeyoğlu'nu yargılayan mahkeme olağanüstü dönem mahkemesidir. Sadece bu sebepten dolayı verdiği karar meşru değildir. Kaldı ki Mirzabeyoğlu'nun yargılamasında özel müdahalelerin olduğunu da biliyoruz. Bu bizzat mahkemeli, mahkeme üyeleri tarafından itiraf edilmiştir. yirmi sekiz Şubat dönemi mahkeme kararları yok sayılmalı. Mirza Beyoğlu ve yirmi sekiz Şubat kurbanları yeniden yargılanmalıdır. Mirza Beyoğlu'nun hala cezaevinde bulunması büyük bir haksızlıktır. İnsan haklarına aykırıdır, kabul edilemez. Hükümeti ve herkesi bu büyük ihtimalin bu, bu büyük ihmalin kaldırılması için derhal gerekenleri yapmaya davet ediyorum. Gazeteci yazar Nuray Mert, Salih Mirzabeyoğlu'na yapılan zulmü kınıyor, tutsaklığına son verilmesini bekliyorum. Ayrıca mesaj gönderen C H P Malatya, Malatya Milletvekili ve İnsan Hakları Komisyonu üyesi Veli Ağbaba. Sevgili kardeşlerim, cezaevlerinde yaşanan haksız ve hukuksuzları, işkenceye dönüş tecrit boyutlarının ortadan kaldırıldığı, muhalif ve farklı olanın ötekileştirilmeyip hapse atılmadığı, tecrit edilmediği ve susturulmadığı, Salih Mirzabeyoğlu'na yönelik haksız, hukuksuz, hukuksuz uygulamanın son bulduğu bir Türkiye özlemiyle sizleri selamlıyorum. Hepinizin orucunun kabul olmasını dileğiyle hayırlı iftarlar diliyorum.
Basın açıklamamız bu kadardı. Teşekkür ederim.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız.